Sizinle PLS oynayacağız. Şimdi maçımız Trabzon'la. Trabzonspor'la Beşiktaş oynayacağız. Şimdi maç başlıyor. Maç başladı. Ben bu ayarları yapayım. Şimdi Beşiktaş maçı başlattı Redmond. Gerson verdi pasını N'Koudou. N'Koudou. N'Koudou çekti. N'Koudou. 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 Eren Elmalı aldı şimdi. Uğurcan Çakır. N'Koudou aldı. Uğurcan aldı topu eline. Uğurcan yerden pas verdi Eren Elmalı. N'Koudou. N'Koudou. Üst direkten döndü. Dışarı gitti topla. Uğurcan Çakır şimdi başlattı yine maçı. Rozier. Rozier. Aaron Bakasetas. Bakasetas uzaklardan bir şut. Uğurcan. Verdi. Maxi Gomez. Maxi Gomez. Abdülkerim Ömür. Masuaku. Perez. Luan Peres. Verdi pasını Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı. Gerson. Verdi pasını N'Koudou. N'Koudou. Şimdi yarın Bakasetas. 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 Mükemmel bir gol. Beşiktaş 1-0 önde. Maxi Gomez, Bartra. Bartra. Uğurcan Çakır. Bak şimdi Bakasetas boş kalede. Bakasetas gol. 2-0. 9 dakikada 2 gol. Yusuf Yazıcı. Şimdi Maxi Gomez. Maxi Gomez. Sops. Sops. Verdi Bakasetas aldı yine. Bakasetas. Luan Peres. Perez. Bakasetas'tan bana top. Şimdi Perez taçı kullanacak. Perez kullandı taçı Sops. Sops. Verdi pasını.
Yusuf Yazıcı'ya doğru. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı. Gerson. Mükemmel bir müdahale. Rozier. Şimdi şey verdi. Jackson Muleka. Muleka. Eren Elmalı. Arkasına şimdi Hamşik. Toköz'e. Toköz. Toköz gidiyor. Maxi Gomez aldı. Vuruş gol. Maxi Gomez. Maxi Gomez mükemmel bir gol. Bakasetas. Redmond. Nathan Redmond attı. N'Koudou yetişemedi top pasa. Hamşik. Debemin verdi pasını. Toköz. Toköz Eren Elmalı. Ve yine aldı. Yine taç kullanacak Trabzonspor. Eren Elmalı. Elmalı Gibemin. Gibemin verdi pasını Masuaku. Masuaku Jackson Muleka. Şimdi verdi. Aaron Bakasetas. Bakasetas. Bakasetas Uğurcan. Mükemmel bir kurtarış Uğurcan'dan. Uğurcan Çakır. Francisco Montero. Gidemin. Jackson Muleka aldı. Gidemin Bakasetas. Şimdi Mario Maxi Gomez yanlış söyledim. Abdülkerim Ömür. Verdi pasını. Gomez. Gomez şimdi Eren Elmalı. Eren Elmalı Maxi Gomez aldı Gerson. Maxi Gomez. Maxi Gomez. Ramos aldı. Ramos verdi Bakasetas. Şimdi N'Koudou vurdu. Kaleci Uğurcan. Uğurcan kurtardı. Uğurcan mükemmel kurtardı. Bakasetas şimdi verdi. Redmond.
Bu arada Maxi Gomez farkı bir indirdi. Şimdi N'Koudou. N'Koudou şey aldı. Şimdi N'Koudou yine aldı. N'Koudou mükemmel vuruş, mükemmel bir kurtarış Uğurcan Çakır'dan. Şimdi Uğurcan Çakır bitti topu Hamşik indirdi Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı verdi pasını Eren Elmalı. Şimdi verdi. N'Koudou gidiyor. N'Koudou. N'Koudou. N'Koudou vuruyor, gol! Beşiktaş farkı yine 4-2'ye çıkardı. Yusuf Yazıcı şimdi maçı başlatacak. Yusuf Yazıcı verdi pası Maxi Gomez. Maxi Gomez. Shops. Şimdi Bakasetas. Bakasetas. N'Koudou alamadı topu. Bak. Eren Elmalı. Hamşik. Hamşik. Jackson Muleka. Jackson Muleka. Bartra aldı. Bartra. Bartra şimdi verdi bak Maxi Gomez. Maxi Gomez. Şimdi verdi pasını. Perez. Perez gidiyor. Perez topla birlikte gitti. Vuruş Ersin. Maxi Gomez dönen top savunmadan döndü. Francisco Montero ayağını uzattı topu, Jackson Muleka'ya pasını verdi. Şimdi N'Koudou. N'Koudou verdi pasını Bakasetas. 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 Vuruş. Uğurcan. N'Koudou bu arada farkı 3'e çıkarttı. Şimdi N'Koudou. N'Koudou vuruş, bir daha gol. N'Koudou mükemmel bir gol attı. N'Koudou. Şimdi Trabzonspor'dan Yusuf Yazıcı maçı başlatacak. Yusuf Yazıcı. Maxi Gomez. Siop. Aldı şimdi. Bakasetas. Redmond. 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 Mükemmel çalma Redmond'dan Yapic. Verdi pasını. Redmond yine aldı. Rakip de almıştı topu Redmond. Verdi pası. Jackson Muleka son anda Uğurcan. Son anda Uğurcan. Mükemmel kurtardı Uğurcan.
Şimdi N'Koudou ortaya açtı. Trabzonspor'un savunmasından bir müdahale. Hamşik. Hamşik. Hamşik diyor. N'Koudou aldı topu Hamşik'ten. N'Koudou. N'Koudou kaçıyor. Verdi pasını. Redmond vuruş. Gol. Redmond. Ağların içinden geçti resmen top. Özgü. Verdi Maxi Gomez. Şimdi Aaron Bakasetas. Ve ilk yarı bitti. İkinci yarıyı Yusuf Yazıcı başlatacak. Şimdi Hamşik. Şimdi Tokus. Şimdi Delali. Verdi Redmond. Redmond. Aaron Bakasetas. Verdi pasını. N'Koudou. N'Koudou dışarı. Ne pozisyonlar kaçtı. Şimdi Perez. Yusuf Yazıcı. Delali. Verdi Gıbimin. Aldı. Gıbimin. Bu arada arkadaşım Nurten geldi. Şimdi Nurten bizimle konuşma yapacak mısın? Arkadaşlar bir şey söyleyecek misin? Tamam madem. Şimdi
Merhaba.
arkadaşlar Nurten merhaba diyor. Şimdi N'Koudou, bu arada yeniden videomuza dönelim. Redmond, şimdi Redmond. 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 Aldı. Perez aldı. Luan Peres. Hamşik. Verdi pasını Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı. Verdi pasını Jackson Muleka. Sergio Ramos.
Şimdi Perez verdi pasını Okan Toköz. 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 Mustafa. Şimdi Bakasetas. Redmond. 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 Abdülkerim Ömür aldı. Abdülkerim Ömür. Şimdi Sergio Ramos. Abdülkerim Ömür. Abdülkerim Ömür. Verdi pasını Uğurcan Çakır. Doğukan Toköz. Yusuf Yazıcı. Gesson. Şimdi Uğurcan Çakır. N'Koudou boş kale. Bu bemin izin vermedi. N'Koudou bir aldı. Barter aldı. N'Koudou'dan. Şimdi Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı. Jackson Muleka. Hamşik. Hamşik. Korner kullanacak Beşiktaş Barda. Hamşik. Hamşik. Açtı ortayı. Vuruş. Gbimin boş kale gol. 8-3 yaptı Trabzonspor durumu. 8-3 şu an Beşiktaş yeniyor. Galiba Trabzonspor geri dönüyor. Şimdi Rozier. Şimdi